Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bugün de filtremize takılan 5 tane aşırı derecede değerlenmiş, yani düşme potansiyeli yükselme potansiyelinden daha fazla olan, hiçbir hisse yükselmez demem, hiçbir hisseye düşmez demem arkadaşlar ama bunların yükselme potansiyeli biraz daha zor gözüküyor. Yani hiç olmaz demiyorum ama tekrar üzerine basıp soruyorum arkadaşlar. Geri çekilmelerine sert hareketler görebiliriz. Şimdi burada neden bu açıklamayı yaptım? Bazıları aşırı alım bölgesine deyince hadi alalım anlamında anlamışlar. <laughs> Böyle bir durum arkadaşlar. Özellikle söyleyeyim. Düşme potansiyeli fazla olan hisseler. Bakın %100 düşecek demiyorum. Düşme potansiyeli fazla olan hisseler neden? Aşırı derecede yükseldikleri için. Tekniğe göre arkadaşlar. Onu söyleyelim. Burada herhangi bir temel analiz değil, herhangi bir bilanço piyasa defter değeri değil. Sadece tekniğe göre RSI ve Bollinger bandına göre arkadaşlar değerlendirme. Onu da söyleyelim. Peki buraya baktığımız zaman hangi hisseler ön planda? 5 tane hissemiz var bununla ilgili. Hemen baktığımız zaman ilk hissemiz Altın Yunus Çeşme arkadaşlar. Özellikle söyleyelim, aşırı derece değerlenmiş hisseler RSI 75'in üzerinde ve Bollinger Bandı'nın üzerinde. Onu söyleyeyim ki ikisi de aşırı alım bölgesini ihtiva ediyor arkadaşlar. ICES, Agrot, Agrotek Teknoloji arkadaşlar ikinci hissemiz. Üçüncü hissemiz Papil, Papilyon Savunma Teknolojileri. Dördüncü hissemiz Marka arkadaşlar, Marka Yatırım Holding. Bakın beşincisi de Vakıf Menkul Kıymetler, Vakfeyo arkadaşlar. Bunlarda bir düzeltme yapma ihtimali çok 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 fazla arkadaşlar. Özellikle söylüyorum, düzeltme dediğimiz aşağı doğru düşüş kastediyoruz arkadaşlar. Ama yükselme ihtimali de mutlaka var ama ihtimal olarak biraz daha düşük. Örnek veriyorum. Yükselme ihtimali %5 ise düşme ihtimali %95 veya yükselme ihtimali %10 ise düşme ihtimali %90 veya %15 yükselme ihtimali varsa %85 düşme, düzeltme yapma ihtimali olan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah dediğimize yanılırız ama dikkatli olmanızda fayda vardır diye söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.